Merhaba arkadaşlar, bu sefer biri Traffic Racer dedi, onun için oynuyoruz. Ama oyunu hileli yükledim arkadaşlar. Ya hilesiz de bir şey yapamıyoruz ki. Hileli Traffic Racer. Para sınırsız. Şu en son arabamızı alalım, en sonki. Aslan benim arabam, canım arabam. Oyna. Tek yön. Hepsini aldım buranın da. Ormanda giderim. Hadi bakalım bastır. Şu hıza bak be. İlk defa böyle bir arabam oldu. Lan. Oğlum ben çok kötü oynuyorum ama. Haydi bastır. Aa. Bir de polis ben en seviyorum ya. Frene bak. Lan fren bize göre değil. Ancak ileriden U döneriz biz. Olmadı. Haydi. Bir de yandan sonra polis şeyini yapacağım. O nasıl bir şeymiş? Merak ettim. Bir kere görmüştüm ya, ben oynamamıştım. Ya ben Traffic Rider yapacağım arkadaşlar. Onu da isterseniz bugün la la la. Neyse hadi hadi hadi. Oo, iyi para geldi. Ama para lazım değil. Normalde bu kadar hızlı mı giderdim be? Nerede polis? Heh. Lan ben mavi siyah severim. Şunların hepsi en iyi, en pahalıyı seç işte ya. Al. Al. Al gözün bundan maxladım. Hadi polis. Lan biz ormanda ormanları severim. Hızlı git. Hızlı gitmiyor ki. Lan hızlı git oğlum. Hadi ya. Oğlum çok yavaş gidiyor. Alışamadım. Hayırdır? Sen şşş. Lan lan adam bizi fakeliyor. Neredesin oğlum? Lan adama geçtik. Gel sen mal. Aha vurdum. Lan adam gaza basıyor, kaçıyor. Gel lan. Pezevenk gel. Öldüreyim. Hadi geber lan ayı. Ah kapı olsun. Sıradaki nerede? Nerede lan sıradaki? Kırmızı. Kırmızı ba. Oba. Lan adamı geçiyor. Hadi bakalım. Bunu da yapayım yeter. Hangisi mavi miydi? Anasını satayım, neredeydi? Adam nerede?
Hop. Beyinsiz. <laughs> Allah kaçtım sefer. He sala. Aa. Lan bu adam iyi anlıyor ha. Yanladığı an bendedir bu. He salak. Beyinsiz. Lan tır. Lan tıra sokarım ha. Tamam neyse. Arkadaşlar. Bir de hep Tofaş alak bari. Tofaş da dırr. Nerede lan Tofaş? Ha almıştım ben zaten. Şuna biraz etiket metiket. Lan siyahta gözükmüyor ki, dur. King. Aa güzelmiş lan bu. Aa örümcek tamam. Ama böyle de fazla küçük olmadı mı? Ha iyi gözüküyor. Alacaksın şöyle bir tekeri. Lan gerçekte bu araba. Ya Tofaş siyahtır ya. Gece sürülür oğlum Tofaş lan. Aa ama lan gözükmüyor araba. Acaba video... Arkadaşlar gece gözükmez ama videoda. Dur dur. Al rengi mavi olsa. Aslında ben siyah istiyorum ya. Gece yapmayız. Aa sonbahar. Bas gaza aşkım. Hadi. Arkadaşlar istediğiniz video varsa yine yoruma yazın. Arkadaşlar neyse ya, kaç dakika olmuş ki? 5 dakika daha. Neyse arkadaşlar bugünlük 5 dakika olsun. Videoda yapılacak bir şey yok zaten. Siz de ileri isterseniz zaten deyin ki yani neydi bu oyun adı? Trafik hileli Traffic Racer indir deyin olur. Oyun indir, kulüpten indir. Oha. Uaa. İstiyorum seni. Şunu da yapak da.
Bir de oynayayım. Neyse, yeter arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir de istek oyunu varsa yazın. Bay bay.